Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Burada hazırlık vlog çekiyorum, o zaman başlasın. Şimdi arkadaşlar ben kıyafetimi bulup şunu. Doğum içi dağınık, nasıl göstereyim ben size? Ay yok ama böyle buraya gösterebilirim. Şimdi o zaman ben hemen kıyafet seçiyorum. Arkadaşlar dur, yapamam. Aa, olmadı. Burada az önce yaptım. <laughs> Şaka gibi. Ben altıma kotumu giymeye karar veriyorum. Üzerime de bunu giyebilirim diye karar veriyorum. Bakalım bu şık mıymış? Yok, gayet iyi. Ben ikisini giyiyorum arkadaşlar. Şimdi giyineceğim. Çok heyecanlıyım. Sonra makyaj yapacağız. Arkadaşlar üstüm böyle oldu. Şaka gibi çok güzel oldu ama bilemedim. Şimdi daha altımı giymedim. Şimdi göstermem. Bu arada arkadaşlar ben böyle oldum. Ama üstümü değiştirmeye karar veriyorum. Şimdi hangi üstümü giyeceğimi bilmiyorum. Ben bir tane o zaman üst seçip geliyorum. Arkadaşlar birinci kombinimden bu. Nasıl sizce? Böyle bir üstte düşünüyorum. Bakalım başka üst var mı? Arkadaşlar ben bu üstümü seçtim. Bir de altım da böyle olacak. Gayet güzel bence. Şimdi makyaja geçelim. Benim çalışma masamın üstü. Çalışma masam orada. Üst kısmında şöyle görmüş olduğunuz gibi makyajlarım var. Maske benim değil. <laughs> Şimdi benim bir tane nerede o? Benim bir tane rujum vardı. Ben onu almak yapıyordum. Portmantoya acilen bakmam gerekiyor. Çünkü onu kullanacağım, onu kullanacağım, onu kullanacağım. Portmantoya doğru yürüyorum. Merhaba. Şöyle açalım. O rujum olmazsa belki varım. Arkadaşlar buldum. Allah'a şükür buldum bunu. Şimdi fırçamı da buldum. Farım, ay far diyorum. Simimi arıyorum. Sime gerek yok ya. Bu benim için çok gerekli. Çünkü ben bunu anlık yapıyorum. Şimdi ben burada yapayım ya. Ya da bilemedim. Hadi burada yapacağım. Burada bakın arkadaşlar bunu taktım. Burada tam aynı hizada. Sadece bir tık uzun. Şöyle normal. Benim saçım da arkadaşlar oraya geliyor. Benim saçım dalgalı olduğu için tam hizasında değil. Açtım fazla koyu ve ben bunu bayağı kötü yaptım. Ben bunu anlık yapıyorum arkadaşlar. Hadi be. Abi. Tamam yeter. Gidelim. Gidelim buralardan.
Şöyle oldu. Ama bunları merak ettirmeyin. Hiçbir şey olmaz. Şöyle çil çil. Arkadaşlar bunu da bir zahmet bilin yani. Ay benim canım. Hemen yaydıracağım. Başka aynam yok. Odamda. Odamda ayna olmadığından dolayı. Buradan bakıyorum şu an. Ay benim küçük parfüm kutum kalmıştı annemin çantasında. Ben fazla görmüyorum olsun. Ay bir de alerji yapıyorum şu an. Alerjim yok benim. Hiç alerjim yok. Yani benim için sıkıntı yok. Benim bir sürü rujum var. Hangisini sürsem bilemiyorum. Bunu mu sürsem? Burada bir sürü var. Yoksa yine onunla yaptığımı mı sürsem bilemedim. O piti piti mi yapsam? Bilemiyorum. Şu pembelik yapıyor ve azıcık kalıcı. Bu hiçbir renk vermiyor. Şöyle. Sade severim ama bunu kullanacağım. O çok ağır bir ruj ama benim bir yöntemim var. Aynanın karşısında yapmam gerekiyor. Ben ona mı diyeyim? Aynanın karşısında yapacağım. Arkadaşlar şu an böyle oldu. Fazla verdi. Şimdi benim bildiğim bir şey var. Peçete. Peçete gerekiyor aralarından böyle almam için. Koydum. Peçete gerekiyor. Şöyle azıcık kaldıracağım. Benim yöntemim var. Fazla renk verdiğinden. Ben hafif severim. Oldu bence. Normalde şu. Ay dur. Yapamıyorum. Şöyle. Evet, belli olmuyor tabii ki sizden. Bayağı güzel oldu bence. Ama atacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. İyi, iyi. Gözümü alacağım. Çanta alacağım. Çantam var mı benim? Sarı bir tane çanta var mı? Mor gözlük sanki kombinime uyacak gibi. Şimdi böyle bir tane gözlüğüm var. Bir de böyle var. Hangisi acaba? Bu mu bu mu? Bilemedim. Sarıyı her gün kullanıyorum ama mor. Deneyelim moru. Sarıyı deniyorum. Sarı sanki daha iyi olacak gibi geliyor. Sarı sarı. Sarı gayet iyi.
Güneş var çünkü. Gözlüğümü alacağım. Kabına koyuyorum. İki tane kap var biliyorsunuz ki. El kremim. Gözlüğümü alsam mı hala da düşünüyorum. Aslında ben fazla kullanmam. Ama alacağım. Şöyle kullanırım. Saçlarım kalacak. Kremimi sürelim elime. Böyle oldu. Dövme mi yapsam? Dövme mi yapsam? Dövme yapayım. Dövme yapayım. Şöyle dövmelerim var, çok tatlı. Arkadaşlarım sürekli benden istiyor. Makas nerede? Makası buldum, kesiyorum. Kestim arkadaşlar, çok tatlı. Hadi ben bunu nasıl yapılacağını çok iyi biliyorum. Yapalım. Açıyorum. Açtım. Bantladım ve şimdi onu suya tutacağım. Sonra peçeteyle üzerine gezdireceğim. Yapalım bakalım. Yapıyoruz. Islattım, şimdi peçete alıyorum. Buradan. Ve peçeteyle üzerine hafif hafif bastırıyorum. Kenarlarını da sileyim bari. Ve oldu. Çok tatlış oldu. Peçeteyi <laughs> atmadım az önce. Gösteriyorum. Durun, güneş. Şunu oldu yer. Sonra. Gayet iyi. Çok tatlış. Böyle. Ben böyleyim. Gözüm alındı. Tokam takıldı. Bir de saç tokam çok güzel mor. Göstereyim. Mor. Kendim hazırım.
Ya, şimdi
<laughs> Bunu kapattım. Ben hazırım arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatmam gerekiyor. AVM'de görüşürüz.